Eğer ip atlayamıyorum diyorsan bu video tam da sana göre. Şimdi ilk başta nasıl durmamız gerektiğini öğrenmemiz lazım. İp atlarken ellerim çok fazla açık değil, çok fazla kapalı değil. Ortada duracak. Şurada, kollar açık değil, şu şekilde. Ayaklarım da normal çıktıkta çok fazla havaya kalkmayacağım. Çok az da zıplamayacağım. Ortası. Buradayım. Bu. Şimdi ilk başta yapacağımız hareket şu. Olduğumuz yerde ip olmadan şu şekilde zıplayacağız. Hafif zıplıyorum. Hafif zıplıyorum. Ellerimi de aynı anda çevirmeye çalışıyorum. Şimdi bunu bir yirmi otuz kere yaptıktan sonra vücudumuz ellerle ayakları aynı anda çalıştırmaya alışacak. Ayakları aynı şekilde kullanmayı öğrendikten sonra ipi nasıl kullanacağımıza geçelim. Şimdi ipi alıyorum. Başımın arkasından geçiriyorum. Ayaklarımı getiriyorum. Ellerim önde. Burada birleştirdim. Yukarı kadar kaldırıyorum. Şimdi ilk hareketimiz, ellerimi arkaya götürüyorum. İpi öne atıyorum. Buradayım. Arkaya getirdim, öne getirdim. Şimdi arka, öne getirdim. Arkaya getirdim. Gelirken zıplıyorum. Bu. Buradayım. Bu. Sadece bunu on kere yapacağım. Şimdi bunu on kere yaptıktan sonra bir sonraki adıma geçiyoruz. Şimdi bu adımda ellerimi öne götürdüm yine. Arkadan getireceğim. Zıplayacağım. İkinciye zıplamaya çalışacağım. Yani şu. Yavaş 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 tempoyu alıştıracağız. O kadar göründüğü kadar zor değil. Sadece alışmanız lazım. Şimdi son adım olarak her şeyi öğrendik. Vücudumuz nasıl duracağını öğrendik. İpi kullanmayı öğrendik. Elimiz ayağımız tam. Şimdi pratik zamanı. Buradayım. Evet, bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım size yardımcı olmuştur. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.